Balık Ayvacık'ın balığı, Yukarıki barajın balığı. Bu ağıyla yakalanan balık yaklaşık 80 kilo. Büyüğü 85 kilo. Bir büyüğü daha var bunun.
Hani üstüne mi Ali?
Bırak sen, bırak sen, bırak.
Ne üstüne kayıyor görmüyor.
Bu aydan hava, sular ısındıkça balık oynamaya başlar. Yani balık olur bundan sonra.
Bu bölgede bu tarz büyük balıklar çok fazla çıkıyor mu? Yoksa nadir?
Bu olur, var tabii ki ama bu balıklar şimdi suların derinliğine göre balık derin yerlerde yaşar bunlar. Yani dip balığı olduğu için her zaman çıkmaz bu şekilde. Ama daha büyükleri de var tabii ki.
Bu sene ilk kez mi böyle büyük balık geldi?
Şu anda ilk.
Yayın var. Levrek, çupra, kötek, somon. 10 lira.
Bu yaklaşık 1500 TL yapıyor balık, kilosu 20 lira.